Zindan iki ece, Mehmed'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmed'im. Kavuşmak mı? Belki, daha ölmedim. Avlu bir uzun yol, tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli bu yolda tutuldu hapse düşeli. Git ve gel yüz adım, bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna, ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu, Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan, boynu bükük ve sefil, Bahçeye diktiği birkaç karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat çatık kaş hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş kime der azat. Anlamaz yazısız pulsuz dilekçem. Anlamaz ruhuma geçti bilekçem. Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil. Sayın var Malta'ya hizaya dizil. Tek yekün içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet Urbalarla kemik, mintanlarla et Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat Zift dolu gözlerinde karanlık kat kat Yalnız seccademin yönünde şefkat Beni kimsecikler okşamaz madem Öp beni anlımdan, sen öp seccadem Çaycı, Getir ilaç kokulu çaydan Dakika düşelim senelik paydan Zindanda dakika farksızdır aydan Karıştır çayımı zaman erisin Köpük köpük duman duman erisin Peykeler Duvara mıhlı peykeler Duvarda başlardan yağlı lekeler Gömülmüş duvara Baş baş gölgeler Duvar Katil duvar Yolumu biçtin Kanla dolu sünger Beynimi içtin Sükut Kıvrım kıvrım uzaklık uzar Tek nokta seçemez dünyadan azar Yerinde mi acep ölü ve mezar Yeryüzü boşaldı Habersiz miyiz? Güneşe göç var da Kalan biz miyiz? Ses demir Su demir Ve ekmek demir İsterse demir de Muhalik emir Ne gelir ki elden Kader bu emir Garip pencerecik Küçük Daracık Dünyaya kapalı Allah'a açık dua dua eller karıncalanmış yıldızlar avuçta gök parçalanmış gözyaşı bir tarla hep yoncalanmış bir soluk bir tütsü bir uçan bu iplik incecik örer boşluğu ana rahmi zahir şu bizim koğuş. Karanlığında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Mehmed'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebet bizimdir.